Bak International TV bu. Ekibin sağlam pusu olacak. Ortada kalmadan cover'ı yap. Her zaman International TV.
Herkese International TV'den merhaba arkadaşlar. Bugün yine yeni bir PUBG Mobile videosuyla karşınızdayım. Bugünkü videomuzda oyuna yeni gelen dükkandan bahsedeceğim. Bedava alabileceğiniz setler, silah desenleri, M4'tür. Bayağı bir şey var arkadaşlar. Onların incelemesini yapacağız bugünkü videomuzda. Videomuzun açıklama kısmında International TV WhatsApp kanalımız var. Kanalda arkadaşlar 3.7 güncellemesini bugün paylaşmıştım. Eğer güncellemeyi yapamadıysanız, yapmadıysanız buradan linki paylaşırım bu akşam diye düşünüyorum arkadaşlar. Videodan belki bir iki saat sonra buradan takip edebilirsiniz. Hem UC etkinlikleri hem videolar olsun, güncellemeleri de erken yapmak istiyorsanız videonun açıklama kısmındaki hemen yukarıda linke tıkladığınızda direkt bizim WhatsApp International TV kanalımıza atacak. Oradan da bakabilirsiniz arkadaşlar. Bir diğeri de kanalda 3.7 güncellemesini bugün ayrıntılı çektim. Tabii gözden kaçırdığım bazı şeyler var. Çünkü ilk defa girmiştim. Onlara yine bakabilirsiniz. Eski Erangel geliyor. Panda'dır işte, ne bileyim Evo ile beraber UC alma olayı var mı yok mu onun incelemesi. Ayrıyeten de Mighty Force. Bunları da arkadaşlar izlemediyseniz bu videodan sonra da oralara bakabilirsiniz. Evet gençler, şimdi bunları söyledikten sonra bir şey açıklamak istiyorum. Biliyorsunuz PUBG Mobile'e 3.6 güncellemesinde bir kaynak tabancası geldi. Kaynak tabancasında ne yapıyoruz abi? Araba işte hasar aldığında kaynak tabancasında belli bir şeyde bunu tamir edebiliyorsunuz. Kaynak tabancası böyle sonsuz kullanamıyorsunuz. Yalnız şöyle bir durum mevcut. Aracın lastikleri patladığında kaynak tabancasıyla tamir etseniz bile lastikler tamir olmuyor. Oralar boş kalıyor, biliyorsunuzdur. Mesela araba hasar aldı, lastikleri de patlattılar. Kaynak tabancası arabayı yapıyor ama lastikleri yapmıyor. Şimdiki güncellemede 3.7 güncellemesinde tabi bu güncellemeye özel kaynak tabancası gibi ekstra oyuna kalıcı eklenen bir şey değil. Yalnız bunda arkadaşlar araç hasar aldığında, lastikler patladığında ve bunu sürekli kullanabiliyorsunuz. Yani kaynak tabancası gibi böyle bir sınır yok. Sadece araya bir işte saniye kısmı eklemişler. Bu şekilde direkt hepsini tamir ediyor. Hemen onu da şöyle bir size göstereceğim. Bugün ekstra bir video çekmiştim, yine böyle kayıt almıştım. O kayıttan size göstereceğim. Şimdi garaja gittim abi. Garajdan arabayı aldım. Görüyorsunuz. Tabii oyunda yeni bir bıçak olayı geldi arkadaşlar. Bu moda özel bir bıçak. Şimdi özellikle lastikleri patlatıyorum dikkat ederseniz. Biraz da motora sıkalım.
Şimdi buradan bıçağımızı seçiyoruz. Gördüğünüz gibi araç üstüne getirdiğimizde böyle bir sarı bir şey oldu. Ve çok hızlı yapıyor yani. Kaynak tabancası daha yavaş. Gördüğünüz gibi arabanın hem lastikleri hem kendisi de burada tamir oldu. Lastikleri tekrar bir patlatalım. Tekrar şöyle bir bıçağı seçtiğimizde gördüğünüz gibi toplam ortalama bir 40-50 saniye arası olması lazım bekleme. İkincisinde arkadaşlar yine aynı şekilde bunu tamir edebiliyorsunuz. Yani bir şey yok, sınır yok. Kaynak tabancasında o şey bitiyor, sonra da dolduramıyorsunuz. Öyle bir durum mevcut. Güzel özellik olmuş bence. Siz ne düşünüyorsunuz? Yorumlara yazın. Ayrıntılı video arkadaşlar hemen videonun açıklama kısmında mevcut. Onu da söyleyeyim. Açıklama kısmında diyorum ya. Bir önceki videoda. Neyse, bunları geçtikten sonra gelelim olaya. Arkadaşlar bildiğiniz üzere oyunda buraya geldiğimizde işte gündelik sezon, zirve savaşı, bunlar hep yeni eklenen şeyler, biliyorsunuzdur illaki. Buraya geldiğimizde buradan etkinlik dükkanına geliyoruz ve burada klasik sezon dükkanı var ve de gündelik sezon dükkanı var. Değil mi? Tamam. Şimdi hemen diğer telefonumuzu açalım. Şimdi bu arada güncelleme geldi. Arkada aracı görüyorsunuz. Yeni aracımız bu. 6 kişilik gözüküyor. 6 kişi girebilir miyiz oyunda bilmiyorum. Ekstradan arkadaşlar elektrikli bir araç. Rondo haritasının şu an gelmiş olması lazımdı. Ama ve lakin şu an oyun içinde gözükmüyor. Neden bilmiyorum. Onu da şuradan göstereyim. Hani neye göre gelmesi lazımdı diyebilirsiniz. Şurada bugün ayın 8'i gördüğünüz gibi yeni temalı mod ve Rondo'nun şu an eklenmesi lazımdı ama büyük bir ihtimalle herhalde yani ya akşama doğru veyahut da yarın gün içinde eklerler diye düşünüyorum ara ufak bir güncellemeyle. Şimdi hemen telefonumuzu açalım tekrardan. Buradan da hızlı bir şekilde geçişimizi yapalım. Buraya geliyoruz. Şimdi arkadaşlar etkinlik dükkanına geldiğimizde gördüğünüz gibi arka plandaki normal 3.6, öndeki 3.7. Arkada ne var? Klasik sezon, gündelik sezon, önde de klasik sezon, gündelik sezon ve ayrıyeten zirve savaşı. Yani oyuna yeni bir dükkan eklendi arkadaşlar. Zirve savaşı dükkanı. Şimdi buraya girdiğimizde böyle bir Scarlet'imiz var. Tabii zirve savaşı dükkanı gelince ekstra yeni bir para eklendi oyuna. Scarlet'in uç tarafı ne güzelmiş. Şöyle bir Scarlet var. Tabii M4 de var en güzeli. Şöyle bir setimiz var. Bunun kafası mı? Değil herhalde. Şöyle bir tava var. Şu da yeni para. Bu parayı da büyük bir ihtimalle şeyle alıyorsunuz. Normal Metro Royale diyorum. Zirve Savaşı'ndaki aldığınız parayla alıyorsunuz herhalde.
Çünkü burada da ekstra bir para var. Yani takas yöntemi kullanacaksınız. Zirve savaşında oyun oynadıkça biriktirip buradan bunları bedavaya halledebileceksiniz arkadaşlar. Şöyle bir setimiz var. Bazı setler şeyde olabilir, AG'li kısımda ama çok fazla değil. Genel olarak turnuva kısmındaki setlerden çok var. Oradaki silah desenlerinden çok var. Ama araya farklı şeyler de eklenmiş. Bu kim arkadaş? Şöyle setimiz var. Şapka var. Bu maske buna tam yakıştı bu arada. M4, bunun çoğunu da alırsınız artık. Bu arada oda kartı olayı da gelmiş buraya. DBS var. Taşlar da var bu arada. Ekstra. Şöyle bir şey var. Şöyle bir saçımız var. Şöyle bir setimiz var. Böyle hızlı hızlı geçiyorum. Paraşüt var. QBS var. Şu setler mesela şeyde vardı. Gümüş ya da AG'de olması lazım. Bazıları orada var. Bazıları da yine bu setlerin bazıları tabii şeyde de ekli. Şimdi bunları söyledik. Bunları bu şekilde alıyorsunuz. Bu setlerin olduğu bazı yerler var. Hemen şuradan göstereyim. Maçlar kısmına girdiğimizde burada tabii turnuvaya giremeyenler oluyor arkadaşlar. Buradan kasamayan arkadaşlarımız var. Ama buradan alamıyorsanız bu sefer normal zirve savaşından alabileceksiniz arkadaşlar. Onu da söylemiş olayım. Burada olmayan setler de var orada. Yani fazla olan setler de var. Evet, yeni dükkanımız bu şekilde. Siz ne düşünüyorsunuz arkadaşlar? Yani bence iyi olmuş. Hiç olmazsa oraya giremeyen arkadaşlar zirve savaşından bir şekilde puan kasarak buradan da ekstra silah ve set alabilirsiniz diye düşünüyorum. Evet, güncellemeyi yapmak isteyenler dediğim gibi videomuzun açıklama kısmında WhatsApp International TV kanalımız var. Direkt yukarıda oraya tıkladığınızda direkt bizim kanalımıza atıyor. Oradan da akşamleyin güncelleme linkini paylaşırım diye düşünüyorum. Umarım video hoşunuza gitmiştir. Videoyu beğendiyseniz like atmayı, kanala abone olmayı unutmayın. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Hepiniz kendinize çok iyi bakın. Bay bay.